Arkadaşlar sonraki bölüm çekiyoruz. <laughs> Hala param yetmiyor. Ablam da kısfediyor. Bir dakika arkadaşlar. Kısfediyor ya. Abla! Abla!
Efendim?
Ayıp. Ayıp, çok ayıp. Ayıp. Ayıp, bayağı ayıp. Ayıp. Arkadaşlar çok ayıp değil mi? Abla. Abla. Abla.
Efendim?
Sen, seni hiç sevmiyorum. Şaka. Şaka. Arkadaşlar.
Evet.
Öyle mi? Hiç sevmiyorum. Şaka. Ya. Caca canavar. Caca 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 cacık. Cacık. Canavar cacık yemiş. Canavar ne?
Ben sevmem cacık.
Bir şey diyeceğim.
Ben cacık sevmem.
Bir şey diyeceğim abla.
Ben cacık sevmem.
Abla.
Ben cacık sevmem.
Abla.
Ya ben cacık sevmem.
Abla bir şey diyeceğim.
Ya ben cacık sevmem.
Abla biliyorum da.
Nereden biliyorsun?
Dedin. Dedin ya. Ölmüşle ben. Ölmüşle ben. Girip çıktı. Arkadaşlar girip çıktı, ne oluyor? Başım zaten korkuyorum arkadaşlar biraz. Dertle oynuyorum. Ablam yüzünden oynuyorum. Ablam, para, ablam paralarını harcadığım için. Miş, miş, miş. Miş, miş, miş.
Bence canavarlar bu turu oynayarak çok az para kazanıyor.
Niye?
Görev tamamlarsan bence daha çok para kazanırsın.
<laughs> O bir anda tam kalkırken oraya çıktım. Düşmedim hem de. Arkadaşlar canavarı çok sevdiğim için kalp attım bunu.
Arkadaşlar kazanmakla alakaları yok.
Şaka.
Değil.
Şaka değil. Şaka değil de değil. <laughs> Arkadaşlar. Benim kırmızı canavar peşinde bir şey olabilir. Canavar. Canavar ne oluyor? Canavar Bey.
Birazdan ışınlanacak.
Nereden biliyorsun?
Işınlanacak.
Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun?
Işınlanacak çünkü orada biri var. Veya birden fazla kişi.
Bir kişi. Geçebilir miyim aşkım?
Aa, beni niye kovalamadı?
Çünkü onun peşindeydi.
Allah'ım. Bunu da ben alıyorum. Ne, alamıyor muyum? Ha, alıyorum. Bunu da ben alıyorum. Burada buraya canavar hiç saklıyor mu?
Evet.
Hı. Ben orada biri eleniyor sandım. Bu tam şansıma denk. Bir. Ölme. Gelin.
Gitsene şuradan. Defne, emoji atmakla uğraşma. Elinde mucize var ve dünyanın kaderi senin elinde.
Biliyorum, biraz yakınım. Kader ne demek?
İnternetten araştır. Veya herkes bu videonun yorumuna kader ne demek kendi düşüncesini yazsın. Ama iki kişi aynı şeyi yazmasın. Aa.
Ayıp. Bakın döveriz.
Hayır, dövmeyiz.
Şaka.
Defne, çok ayıp şakalar yapıyorsun biliyor musun?
Tamam tamam.
Yani o kadar kötü şakalar, o kadar ayıp şakalar yapıyorsun ki.
Hı? Hala yetmez değil mi?
Bir tane yatağı yeter.
Ne?
Bir tane yatağı yeter. Ama siyah bir yatak al. Bak görev söyleyeyim sana, onları tamamla sen. Bunlardan çok geliyor.
Mu?
Hayır. İki tane görev tamamla. Ah ne güzel. Bir kere Crazy Run oyna.
Çok kolay.
Defne ne yaptın? Tüm tozlar döküldü. Öyle yapılır mı hiç?
Alamıyorum. Bu kimdir?
Bilmem de beş dakika olmuş video.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Abla bu, bu sinir bozucu tavırları. Ya. Annem geldi benim. Anne gidiyor muyum? Crazy Run'a gidiyoruz arkadaşlar. Crazy Run'ı biliyor musunuz? Çok güzel. Değil mi? Ablam çok sevmiyormuş. Şaka. Şaka, çok seviyormuş. Sonsuzlarca seviyormuş. Arkadaşlar ben ne çıktım? Neyse. Arkadaşlar kardeşler. Kopyalar kopyalar.
Video çekiyorum.
Kızlar yine tablet başında.
Anne! Anne videodayım. Videoda ve her zaman bozuyorsun.
Ben video bozucuyum.
Ya anne çok ayıp değil mi? Değil mi abla, çok ayıp. Abla değil mi? En sevdiğim şarkı. Sen kim temsilcisin?
Senin.
Ablamın elmaslarını harcayacağım.
Hey.
Şaka. Oo.
Bakalım hangi şarkı çıkacak. Defne atma bunu.
üç yüz altı verdi bana. İyi. Oo.
Bir kere meyve görevini tamamla şimdi de.
Ha. Çıkkır olmaz mı?
Olmaz.
Hı. İlk önce şuradan alalım. Niye buradan alamıyorum? Hı. üç yüz altı. üç yüzler daha mı fazla? Güzel ablacığım. Sana sordum.
Anlamadım ki sorunu.
üç yüzler daha mı fazla?
Evet.
Meyve görevine çok kısa bir yol. Arkadaşlar bakın uçuyorum. Nilüfer yaprağı gibi uçuyorum. Çok saçma oldu değil mi? Bir dakika arkadaşlar şu tavşanı alayım. Ablamın kaç tavşanı varmış acaba? Bakayım.
yüz elli yedi falandı.
yüz elli, yüz altı yüz.
Ha, o hesap.
Ne?
O hesap. Hemen yap, hemen hemen.
Çok hızlıyım ben. Kimse benim kadar daha hızlı olamaz. Meyve görevini ilk ben bitireceğim.
Bak. La. Bu patron bebeğin patron olduğu şarkı. Biliyor muydun? Arkadaşlar pardon. Çok yükseğim. Arkadaşlar. Aa, bunun ikisini almışım şansa. İlk ananası bitireceğim. E, ilk en fazla olanı bitireceğim. Niye söyleyeyim mi? Düşünün arkadaşlar. Çünkü fazlalar bitsin sonra kolaylar az olduğu için. O yüzden. Canım arkadaşlarım benim. Video çeken arkadaşlarım benim. Bakayım ananas var mı? Hayır, ananas gördüm. Şurada da karpuz. Beş tane her yerde. Arkadaşlar. Maalesef.
Ama bir yerde iki tane var.
Ne?
Bir yerde iki tane var.
Hangi yer?
Şu yumurtada.
Hı?
Orada iki tane var.
Kim?
Bak iki tane ananas var.
A- alamıyorum.
Alınıyor.
Bu alamıyor.
Ben almıştım.
Ha, sen bebek olarak almışsındır.
Hayır.
Nasıl?
Çocuk boyumlaydım.
Ha. Çocuk boyu oyun.
Hep gülen biri. Sanki bizden biri.
O bir anda gece oldu.
Hem gerçek peri.
Hayır abla.
Nasıl?
Hayır. Kaybedeceğim galiba. Değil mi? Hızlı oldu mu? Abla bana destek ol lütfen.
Hadi Defne hadi.
otuz altı saniye.
He he. Gülen biri. Gıdıklayayım mı?
Hayır sakın. Abla ölürüm. Abla. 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 Abla yardım et.
Koş koş.
Hayır.
Hayır hayır hayır. Koş koş hemen koş.
Hayır. Hayır.
Oh!
Son beş saniye. Çok şanslıyım değil mi? Çok şanslıyım. Şanslıyım arkadaşlar. Birazdan. Yeter mi abla, yeter mi?
Bir bakacağım.
Hayır bir dakika bekle. Birazdan bak. Şimdi bak.
Çok az kalmış.
Kaç para kalmış?
Dur ay yanlış tuş. Ay ay ay.
Dur.
Dur. Bırak elini. Dur, bize bu yeter.
O çok zor.
Ne? Nasıl yapılıyor? Nasıl yapılıyor? Alo. Alo. Alo abla.
Şu çıkartmalardan iki tane tamamla.
Ben yapayım.
Dur. Okuyalım.
Birini sen yap, birini ben yapacağım.
Dur.
Ya birini
Dur. Okuyacağım sana. Bak Mecha dünyası var ya.
Nasıl?
Robot dünya.
Hı hı. Evet.
Oradan on tane binayı yıkacağım.
on tane mi? Ama robotu nasıl alacağım?
Reklamla. Videoyu durdurup reklam isteyeceksin.
Abla, arkadaşlar bakın ben bir havucum. Bir de bir tavşanım. Bunların hepsi numaraydı. Arkadaşlar bakın çok iyi oldu. Ama en iyisi bizde var. Evet arkadaşlar şöyle. Her şey var. Arkadaşlar bir dakika. Reklamlar biraz uzun.
Ondan sonra
Arkadaşlar reklam biraz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir. iki. Kaç binada?
dokuz.
Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Bu sekizinci olacak değil mi? Sekiz. Dokuz. Gelmedi. Bir tane daha.
Dur bir deneyeyim.
Öyle bir Korkuyorum. Yapabildim. Ama korkuyorum, yapamayacağım. Oluyor korkuyorum.
Son iki tane kaldı.
Nereden bu?
Biliyor musun? O. Ama sekiz artı sekiz.
on altı. Niye ki?
bin yüz artı bin yüz. Ne?
Arkadaşlar bir reklam daha izlenmesi gerek. Süresi doldu.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Kaç tane kaldı? Geriye? Geriye kaç kaldı?
Bak kısa, küçük binaları yok etmeden önce.
Binalar işe yaramıyor. Bak.
Şunu da dene. Heh, oldu.
Oldu.
Bak olmuş.
Saatime ne zaman gelecek?
Saate gelmesi hiç, saate hiç gelmeyecek. Bunlar saate gelen görevler değil. Dur çıkma. Dur çıkma. Daha okuyamadım hiçbir şey.
Arkadaşlar valla ben ablam yatağda.
Biz buradayız, siz öbür tarafa.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Neyse arkadaşlar önemli değil. Arkadaşlar bu benim evim. Aslında ablamın evi. Şarkı.
Arkadaşlar mı?
Evet videodayım.
Ne?
Videodayım.
Bakayım.
on yedi dakika. Arkadaşlar ben şu an çok saçma şeyler yapmak istiyorum. Ne yapalım arkadaşlar? Benim çok canım sıkıldı. Abla ne yapalım? Aynı dünya olabilir mi?
Dur Defne bir sabır. Daha senin pet takası hesabını kaydedeceğim. Ben gözlüğümü takayım.
Niye?
Çünkü seviyorum.
Admin arkadaşlar seviyor musunuz Admin?
Ben eskiden sevmiyordum.
Niye?
Ben eskiden Flickr'ı seviyordum.
Niye?
Eskiden ben komiktim.
Çok kötü. Eskiden kötü müydün? Eskiden çok mu kötüydün? Ablacığım. Arkadaşlar ya ne yapacağım? Neyse ablam, ablam ben pet takası yapmak istiyorum. Gelin pet takası. Pet takası dünyasına gidelim. Hatta bu kız atayım. Tuğçe. Gidiyordu abla tablet. Vallahi abla tabletim gidiyordu. Böyle.
Daha video yirmi dakikadan uzun olmasın.
yirmi bir.
Tamam ama çok uzun olmasın.
Bu kıza takas atıyorum. Ha. Bakayım. Bunu vermeyeceğim.
Onu asla verme. Ayıcık falan vermedikçe. Kabul et, kabul et. Yeah! Ben ondan çok istiyorum. Sakın onu kimseye verme. Sakın.
Tamam vermem. Memnuniyetle vermem. Ama şu kız adam gibi çocuk. Adam gibi çocuk. Ama şu kargayı almaya deneyecektim ama alamıyorum. Şimdi abla.
Ne oldu?
Niye ben çok az kişi atabiliyorum?
Bilmem. Ben
Hangi sadık dostu istiyorsun? Abla hangi sadık dostu istiyorsun diyor. Hangi sadık dostu istiyorsun diyor.
on beş dakika sonra bitti, işimiz bitti diye gidelim, tamam mı?
Tamam.
Hangi da hangi sadık dostu istiyorsun diyor bana.
Bilmem.
Ne istiyorsun? Allah ben yanlış kadında kaldım, bunu arayayım.
Dur ne ne ister olabiliriz? Ne isteyelim?
Ee, düşüneyim Joker.
Yok yok. Ay.
Ay.
Defne öyle yerinde kıpırdamadan durursan ayağına takılırım. Neyse artık bitir videoyu.
Bak abla böyle oluyor.
Bitirir misin videoyu?
Yirmi.
Arkadaşlar hoşça kalın.
Bye bye.